Merhaba arkadaşlar. Akademinin artık son gününe geldik. Yarın öğlen birleşmiş olacak. Pazar günü o gün. Bir yandan topluyorduk zaten bir yandan. Bir X round deneyeceğim. İki tane de bal deneyeceğiz. Materyalimizi aldık. Zaten 80'e 50 konuluyor. Shadow ve Gold bar koyuyorsunuz. 10 tane de Nightmare'e artı 10 tane de taş takılıyor. Shozin emrimize geldik. Assemble. Yes dedik. 10 tane balımızı koyduk. 80 tane bundan, 50 tane buradan, 10 tane bundan, bir tane GB, bir tane Shadow. Ters yaptık. Bekliyoruz. Heh. Yaktı. Kapattık. Neyse dedik. İkinciye döndük. Bir onladık. Şu sırayı şöyle bir düzelteceğim. Tekrar açtık. Bir de böyle atalım. Bir 80 koydum. Bir 50 koydum. 10 tane bundan. 10 tane bundan. Cancel dedik. Tekrar döndük başa. 10 80 10 50 GB Shadow 3 2 1 bastım. Victor bal attı. Gerçi bir dakika. Bala attım. Sırayı düzelttik. Assemble yes dedik. 10 dedik. 80 dedik. 10 dedik. 50 dedik. GB koyduk. Shadow koyduk. Bastık, yaktık. Hani bunun için de tuhaf. Victor bal. 2 bal, 1 round. Yani dan 1x aldık. Dikerken yine patladık. Geldik çözün emrimize. Gem fragment kıracağız. Şöyle kopyalayalım. Şöyle de şöyle.
Droplar iç açıcı duruyor. Shozin Emblem o kadar istekli olmasa da bugün biraz zorlayacağız gibi. Bunun droplarını hala tam çözebildiğimiz bir faktör olmadı. Acele mi ediyoruz diyorum da çok da alakası olduğunu sanmıyorum. Biraz ondan, biraz bundan, her şeyden biraz var diyor. Şu attığı dropları şu alta alayım. Devamı burada da var. Biraz ondan, biraz bundan. Bunlar sığar mı üstüme? Sanırım sığdı. Ya, tam. Weight'im tam fullendi. 1000 tane gem veriyoruz. Aldığımız drop hiç tatmin etmiyor şu an. 40-50k kırıldığında da 10-15 tane belki atıyor. 3 tane Earth Element, 3 tane Nightmare attı. Şu ana kadar.
KC serisi yaptık orada peş peşe 3x derken 4 dedi. Yazamadım da. Kaçırdık o seriyi. Gayet iyi. KC'ye doyurdu bizi. KC'de para ediyor arkadaşlar. CZ bosslardan da alıyoruz ama bayağı bir şeyler oldu. Kalmış 9K. Az buz da kırmadık ama yine de bir yandan bir yandan iki bundan bir tane daha. Yani o kadar kutuda senin varlığını bile unutmuştuk kanka. Hani ben de buradayım dedi. <laughs> Ben de buradayım dedi. Yapacağız. Geldik 1-2. Kardeşimizi de gayet güzel. Sen güzel değilsin kanka. Sen lazım değilsin. Şu ikisi lazım da. Güzel oldu. Buradan ne aldık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Güzel. 3.5 KKC aldık. Geldik buraya. Buradan bize bakalım. Güzel bir drop alacağız mı? Bir tane atacağım. Önden. Bir setere attı. Bir 5 attık. Ya bu hatalı bir mevzuya düşüyor bazen. Kırarken bağlanıyor kendi kendine. Nedendir bilmem. İki tane slave. 3, 4 dex, bir yumurta vermiş. Bir scroll atmış. Onu da açayım.
Şurada ıvır zıvır. Gelen drop bu oldu. Evet arkadaşlar. Geldik chest kırmımıza. Mevcutta neyimiz var? 36 Eternal, 50 Challenger, 38 Blaze, 17 Akarabox var. 6 tane Egg'imiz, 5 tane Darkness'imiz var. Biraz daha tamamlayacağım. Üstüne çıkmaya. Şu üçü zaten kutuların içinde de var yan drop olarak. Hepsi tamamlansın. En son onlara geçeriz. Şuradan başlayalım. 5x Blaze'den çok iyi. Şaşırtıcı. Kırma paramızı verdin ama kanka ben seni açmayı unutmuşum. Pegasus istemiyoruz. Torta da istemiyoruz. Diana da istemiyoruz. Hani onlar sende kalabilir. Burada da siz üçünüzü istemiyoruz. Son gün sadece bir İB belki deneyebilirim. Bir de şarda açacağım ya. Hatırı kalmasın. Şöyle devam edelim. Sizi kapatınca da zaten drop kalmıyormuş. Onu da görmüş olduk. Şimdi şöyle yapalım. Sen çöpe, sen çöpe, sen çöpe, sen de çöpe gidiyorsun. Şu kalıyor. Şu arkadaşı kırıyoruz. Şunu attık. Şu ikimiz de dursun. En son açacağım. Sizi buraya sallıyoruz. TNT, Lightning, Noslar geliyor. Mitrili bol bir çanta yapacağız sanki. Kanka sizi unuttuğumuza göre. Ben şu anki seviyede hiç bakmıyorum bile. Torta 3 yapmış olmuş. Şunları şuraya dizeceğim. Bakalım son günü. Onlarla da bilgilenmek istiyorum. Enteresan bir gebe daha aldık oradan. Geldik. Eternal asıl. Baba kutumuza. Bunu çok acele etmeyeceğim. Dedi ve abandı diyor ya.
Bu arada bir hata yaptık. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Smartlar. Burası artı 5 serisi gelecek. Ne olduğuna bakmayacağım. Bu kitaptan bıktım. Yani 10 taneden de şunu vermezsin bana. Bir tane sistem ya da bir tane deter göremedik o çantalarda. Light DR mi yani? Farklı. 1, 2, 3, 4 tane mitril var. Çerezleri de atacağım. Son olarak diziyoruz. GM'mizi de alalım. Tamam, şurası ruler oldu. Şuraya da Castellian ve mitrilleri attık. Şu sırada böyle geldi. Hadi seni de ayırayım. Artı 5 artı 6 ruler oldu burası. 2x Smart 5'imiz var. Bir LR'miz var. 1 gigabit için bir dignitimiz var. 6 parçada artı 5 metre aldık. Buradan. Sonra geldik. Şuraya geldik. GB'ye ettik. Shozin mevzusunu şunlar çözüne gidecek arkadaşlar. Onları ayrı yapacağız. Geldik asıl leblebinin faydalarına. Bir birliğim. Kanka, duyduğuma göre FR diye bir drop var. Ama sen duymadın sanırım bunu. Bunları şuraya atacağım.
İyi bari en azından bir şeyler bir şeylere dönüşebiliyor. Ne şu kadar takıdan ama dönüşen de bu. Ha, tamamen şansa kalmış bir şey. Denemeden ne olmuyor işte. Ne yaparsın?
Evet arkadaşlar, Shozin'de de takıları kırpmaya devam ettik. Takı dışında Shozin'de ne kırıyoruz güncelde? Quest kırıyoruz. Artı artı quest kutularını atarsa atıyor. Bir tane güzel. Aslında faydalı bir ürün olabilir. Dark Metal verir mi? <clears throat> Verdi 2x. Güzel. İki tane de oradan çıkardık. Bir smart daha geldi. Çok azmış gibi kendisi. Bir de Stern verir mi? Güzel, en azından fire verdi. Bunu kesin çöp verecek dedik ve çöp verdi. Hani artı 5'ler bunun, artı 6 bu. Sen de haklısın. Drop'umuz bu şekilde. Biraz bir şeyler çevirdik. Kutularımızdan yaklaşık 8 tane, aynen. 3 tane smart, bir tane deter, bir tane fire kitap, bir tane DR kitap, bir teaching, 2 tane Castellan, bir 5 ve 6. Onun dışında da ruler olarak bu bölümü aldık. Artı bankamıza attığımız 6-7 tane artı 1 mitriller ve diğer yan droplar var. Bu şekilde bir drop çıktı. Bunların bir upgrade'ini düzenleyeceğim. Ona göre upgrade'ini atacağız. Şunları da artı 6 yaparım. 5'ler var arada. Castellan'ları da direkt 6-7 deneriz orada.
Evet arkadaşlar, geldik upgrade'e. Hemen ufaktan başlayacağız. Şurada hatta şöyle bir şey yapacağız. Şu teaching'den başlamak istiyorum. Niye? Gerçi. Şuradan gönderelim ya. Önden bir yakalım. Yakmadan drop girmez diyor. Teaching artı altı yapalım. Ondan sonra nereden gidelim? Serpent. Bir Blue Dragon derken o ara bir şuradan Tral çekelim aradan. Artı altı olsun. Sen de git kanka. Tral ıvırdı zıvırdı hepsini deneyeceğiz. Karma karışık bir çanta yaptık. İşte biraz tutacağım ya. Bir Serpent vermedi. Artı 5 ronsumuz var. Verirse eğer geçmedi. Yani tuhaf 6'ya atıyorum kanka yani %50. İnatta vermeyeceğin gibi de. Gerçekten. Ama 4 parça mitril yedim orada. Ha, tek de geç Blue Dragon. Aynen kanka. Ben de senin geçmeni hayal ediyordum. Vallahi biraz hani işime yaramayan her şey geçiyor. Yaramasını umduğum hiçbir şey de geçmiyor. Biraz üzücü bir durum. Hani can sıkıyor. Blue Dragon'ların hepsi 7 olacak. Onu anladık. Bu da bitti ya. Phoenix'te vereceksin. Verdi. Tuhaf.
Botumuz da gitti. Gümledi. O zaman LR kitap. O da geldi. İkisinden çok korkuyorum da. Bakacağız. Bura 6, bura 6, bura 6. Bura full 6 olmuş. Bu da oldu. Şurada. Ben demin sanırım bir şey yaptık 7'ye de. Yani kala kala gerçekten <laughs> treller kaldı elimizde. Al kanka. Bunu da al kanka. Şaka gibi bak, trial set çıkaracağım. Ayaküstü trial set. Olmayan gelsin abi. Bunu bir kapattık, açtık. Yeterince ısındı orası. Burada bir revize yapacağım. Sen gel buraya. Sen de buraya gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Biraz artı altı destek çekelim. Çantamıza. Bura 5 kaldı. Burayı şu an kurcalamayacağız. Serpent devam. Serpent gümlediyse peşine bir tane smartımız var mıdır? Yokmuş. O zaman al sana Phoenix vereyim kanka. Kaymaz ekranım ya. Şöyle yapacağım kanka. Al bunu. Bunu da al. Bir de buradan al. Öyle değil kanka. Bunu böyle at diyor. Bir de bunu böyle at diyor. Bir de böyle getir diyor. Şunu şöyle koy diyor. Demiyor tabii ki. Gerçi bir dakika ya. Teaching Dignity'm var iki tane benim. Gelemedi be. Oysa inanmıştık. Blue Dragon'ların hepsini 7 yapacağım. Şükürler olsun. Gelmedi bir X. Kanka sen 6 ol be.
PR'yi de peşine versem, şımarıklık yapsam, bunu da vereceksin mi bana? Ambilim diyor ki kardeş şımarmayın, kudurmayın, basın basın gelin buraya. 7 kitap bastık. 7 tiçik basar mıyım? Basamam. O zaman şurayı kapattım, açtım. Phoenix'i önden yaktım. Deter'i arkadan attık. 3'te 6 oldu. Çantada kuru kalabalık hissediyorum. Sen gel. Sen de gel. Size 6'ya atacağım. Seni 8'e. Seni de 7'ye. Sizin hiç yerinizde oynamayacağım. Kanka sen gel. Serpent'te ne zaman başlasam işin sonu küme gidiyor. Bugün bilmiyorum, bir 5-6'ya tutuldum da. O da bana tutuldu herhalde. Buradan sonrası action. Gelmedi. Şöyle yapacağız. 2'de 8'e bir Blue Dragon. Cancel dedik. 7'de attık. Sağa gösterip sol vuruyoruz. Smart'ı da 5'e koyduk. 4'e koyduk. 6'ya koyduk. Niyeyse bir güzel. Peşine hemen bir daha verir mi? Al kanka. Hak ettin. Karnı doysun. Bir 6'da bir 4'te. Deter'de 4'te atacağım. Kapattım, açtım. Deter'e koydum. 4'te Saldım gitti. Vermedi. Çantadan bize geriye kalan bu arkadaşlar oldu. 3 Tiger'da da şunları da bir hızlı atalım. 3, 4, 5, 6, 7. Bir 10 buz daha çekelim. Bir tane daha fazla çekeceğim. Can sıkıntısı. Öfkelendik. Bir öfkelendik sanki. Kanka yok yeter 5'te attığımız. 7, 8, 9. Hadi bakalım. Gelmedi. 9 9 yok abi 1. 3'te 3 yaptı. Elimizde kalan 2x Phoenix, 2 Trial, 1 LR, kitap, bir tane Smart Sword bastık.